İnegöl Belediyesi öncülüğünde dev sosyal sorumluluk projesi. Tarih yazan çocuklar. Her kahraman bir zamanlar çocuktu.
Ben en çok da Aziz Sancar'ın kitabını beğendim. Hepsi birbirinden güzel kitaplar. Yüz Türk büyüğünün hayatlarını öğrendim.
Bu kitaplıktan e, okuduğum kitap dünyanın ilk kadın hükümdarı olan Tomris'an. Ben de Tomris'an gibi sanatçı bir kişi olmak istiyorum.
Kahramanlıklarla dolu bir tarihimiz var. Bu tarihin sıradan bir tarih olmadığını tüm öğrencilerin bilmesini, öğrenmesini ve buradan hareketle de alacağı e, tecrübeyle, buradan öğrenecekleriyle geleceğe daha sağlam adımlarla ilerlemelerini arzu ediyoruz.
Her kitabın Q R kodunu okutarak animasyon videolarını izleyebilirsiniz. İnegöl Belediyesi'nin çocuklarımıza hediyesidir.